Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden cuma ve size bu hafta içerisinde okuduğum 3 kitaptan bahsedeceğim. Aynı zamanda yeni kitaplarımız var. Aynı zamanda bir de bir dizi izledim. Ondan bahsedeceğim. Aslında bu bir televizyon dizisi. Bodrum'dayken gece herhalde televizyon kanalları gece saat 2'den sonra, yani belli bir saatten sonra sezon içerisinde yayınladıkları dizilerin tekrarlarını her gün işte gece gece veriyorlar herhalde. Burada bir diziye denk geldim. Taş, Kağıt, Makas diye. Zaten konusunda böyle bir adalet, hukuk, mahkemeler, duruşmalar, avukatlar falan olunca böyle birinci bölümü izledim. Dedim ki Allah Allah, bu nasıl bir şeymiş. Ertesi gün, yani ertesi gece ikinci bölümü izledim. Sonra zaten Ankara'ya döndüm. Geri kalan bölümleri de YouTube üzerinden bir hafta içerisinde izledim. İkinci sezonu başlayacakmış. Böyle bir şeye bulaşmış oldum, bilmiyorum. Orada bir adam var, Fecir. Daha önce hiç Fecir diye bir isim duymamıştım. Siz duymuş muydunuz bilmiyorum. Ve o Fecir'i oynayan Burak diye bir adam var. Aman tanrım, nasıl başarılı, nasıl başarılı, nasıl güzel bir oyunculuk sergiliyor. Yani zaten karakter manyak. Yani böyle boğası falan geliyor. Ama ya bu oyunculuk nedir? Çok beğendim. Yani Fecir karakterini ve oyunculuğunu çok beğendim. Onu söylemek istiyorum. Şimdi <clears throat> okuduğum kitaplara geliyorum. Okuduğum kitaplardan ilki John Delahunt, Bir Cinayet Hikayesi. Vakti zamanında Can Yayınları eskiden 5 TL, 7 TL, hatta en son 10 TL falan yapmıştı. Daha öncekileri D&R'dan yapıyordu. Son yaptığını, son kampanyasını kendi internet sitesi üzerinden yapmıştı. O zaman almışım ama okumamışım. Peruze bu kitabı okumuş ve çok beğenmiş ve hatta bana sen aldırdın, sen aldırdın derdi. Evet, ben aldırmışımdır <laughs> belki. Yani 7 TL diye aldırmış olabilirim ama ben okumamıştım. Ben de şimdi onun tavsiyesi ve ısrarı üzerine okudum. İnanılmaz güzel bir metin. Burada aslında çok sorumsuz öğrenci bir gencimiz var. Bu sorumsuz iyi bir aileden aslında gelmiş. Sorumsuz öğrenci olan gencimiz aynı zamanda da bir katil. Yani nasıl bu kadar şuursuzca işte para uğruna ve bu ya içerisinde aslında o kadar büyük bir ironi var ki aynı zamanda bu bizim katil olan şuursuz ve sorumsuz öğrencimiz aynı zamanda polise çalışan da bir muhbir. Yani hem muhbir hem katil nerelere nerelere gidiyor işte bu insan ilişkileri, bu şuursuzluk. Yani hakikaten böyle ibretle okudum. Çok ama çok beğendim. Bu kitabı okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Okuduğum bir diğer kitap Köpeklere ve Duvarlara Dair diye. Sevgili Melikşah Bey de ya bu kitabı okuyun okuyun demişti. Hatta bu kitabın yazarı da Dazai kimdi?
Osamu Dazai'nin kızı. İçerisinde iki tane böyle kısa novella diyebileceğimiz novella, hatta işte ya da öykü var. Çocukluk üzerine, aile üzerine, yani o kadar aslında dokunaklı bir kitap. Fakat bu dokunaklılığı, yani size bu yansıttığı his. Aa! <laughs> Mola devam. İçerisindeki öykülerde çok ağır ve aslında acı kayıplardan ve konulardan bahsediyor. Fakat bunları o kadar sade bir dille anlatıyor ki, yani bu anlatış tarzı, anlattığı konu ve içerik bakımından anlatış tarzı ve dili size çok başka şeyler hissettiriyor. O yüzden kitabı çok beğendim. Bu kitabı da okumanızı tavsiye ediyorum. Ve okuduğum son kitabımız Bel Canto. Bu kitabın da aslında bu New York Times'ın 100 kitap listesi vardı. Bu kitabı da ben orada gördüm. Aslında bu listenin içerisinde olan kitapların birçoğunu okumuşum. Kalan kısmını da okumadığım da tabii var. Yani ilgilenmediğim için almadığım, okumadığım 3-5 tane de var. Fakat bunun haricinde de bazı kitapları da almışım fakat okumamışım. Okumamışım kısmı yani o kadar hani yıllar yıllar diyorum ya buradan bazen. Yani gerçekten yıllar ve yıllardır <laughs> okumadığım kitaplar vardı. Dönünce onları çıkarttım. Yazın da aslında Bodrum'da o listede olan 3-5 kitabı da okudum. Bu da o kitaplardan biri. Aldığımı da hatırlıyordum. Dönünce hemen buldum ve okumaya başladım. Neden almışım? Çünkü yazarın Hep Beraber diye bir kitabı vardı. Zannedersem evet öyleydi. Hep Beraberdi ismi. Hep kitaptan çıkmıştı. Ve ben onu okuyup beğenmiştim. O yüzden bu kitabı almıştım. Bu kitapta da yatırımcı bir adamın, yani yatırımcı bir adam değil, bir iş adamının o ülkeye yatırım yapması adına oraya misafir olarak çağırıyorlar ve onun doğum günü şerefine bir doğum günü partisi düzenliyorlar. Son derece üst düzeyde yetkili kişileri çağırıyorlar ve burada da çok ünlü, meşhur bir soprano kadını çağırıyorlar. Bu yatırım yapmayı düşünen ya da düşünmeyen adam aslında bu davete katılmayı düşünmezken bu sopranoya olan ilgisi, yani bu klasik müziğe olan, klasik müzik değil, operaya olan aşkı yüzünden bu daveti kabul ediyor ve bu davetin yapıldığı gece oradaki birçok ünlü kişiler varken oraya gerillalar geliyor, saldırıyor ve buradaki insanları rehin alıyor. İşte bu kitap bu rehin alma sürecini anlatıyor. İşte buradaki aslında normalde işte bir ölüm korkusu varken, bir rehin alınmışlık, bir tutsaklık varken sonrasında işte tutsak alanlarla tutsak alınanların arasındaki ilişkiler, diyaloglar, insani durumlar ve bunları o kadar güzel anlatmış ki bu kitabı çok severek okudum. Bulursanız eğer bunu da okumanızı tavsiye ediyorum. Diziden bahsetmiş miydim acaba? Bahsettim muhtemelen. Sonrasında şimdi yeni kitaplarımız var. Bu yeni kitaplarımızdan ilki Livera Yayınlarından çıkan bir kitap. Sana Ait Bir Şey. Hatta bu kitabı da okumaya başladım. 40. sayfaya falan geldim. Çok ilginç bir metin. Haftaya da bu kitap üzerine sizinle konuşacağız. Sonrasında sizinle konuşacağız. O neyse, bu kitap hakkında fikirlerimi de sizinle paylaşacağım. O ne oldu? Sanki şey gibi böyle canlı yayında ya da işte vesaire böyle bir TV programı çekiyormuş gibi hissettim. Bir diğer yeni kitabımız Matt Haig, Hayat İmkansız. Yazarın daha önce kütüphaneli bir kitabı vardı. Hatta da zaten bu kitabı da üzerinde yazıyor zaten. Gece Yarısı Kütüphanesi'nin yazarından diye. Bakalım bu nasıl gidecek. Kapağın rengine bayıldım bu arada. Bu arada bu kitabın özelliği de yazar tüm dünyada, tüm dünya ile aynı anda yayınlanmış. Yani Türkiye'de yayınlanışı da tüm dünyayla aynı anda olmuş. Aldığım bir diğer kitap bu küçük, hani İş Bankası'nın küçük, şöyle küçük derken neden küçük olduğunu şöyle göstereyim. Küçük yeni bir seri çıkardı. Ben Bodrum'a gitmeden önce birkaç tane vardı. İlk Kötülük kitabını almıştım. Bu seriden yeni birkaç kitap daha çıkardı. Onlardan bir tanesini aldım. Okumak. Bu da aslında bir öncekinde vardı ama bunu da yeni aldım. Ergenlik. Bu arada bunlara bakarsanız Okumak şu an yok ama Amazon'da bu küçük kitaplar serisinden de var. Fiyatları da 44 TL ve 4 al 3 öde dediğinizde son derece uyguna gelmiş oluyor. Ama bunun haricinde İş Bankası Kültür Yayınları'nın kendi mağazasına gittiğinizde, kendi satış yerlerine, kitap evine gittiğinizde de orada da 3 kitap al 2 öde gibi bir kampanyası var. Libera'dan zaten bahsetmiştim. Onlar da kendi mağazasında ikinciye %50 yapıyor. Evet, bildiklerim bu kadar. Bir de şöyle bir şey varmış. Alfa'nın kendi sitesinde Everest Yayınlarına ait olan kitaplar mı galiba? Onlardan 5 kitap 300 mü, 5 kitap 250 mi, öyle bir şey varmış. Ama ona girip bakmadım. O yüzden tam emin olamadım ama girip bakabilirsiniz. Siz de kontrol edebilirsiniz. Bir diğer kitap yine bu Çağdaş serisinden İşsizler Okulu, İş Bankası Kültür Yayınları'nın. Ve bir diğer yeni kitabımız ise, biliyorsunuz Jaguar'ı çok seviyorum. Olvida da zaten Jaguar'ın altı. Altı derken yani o ikisi aslında aynı yayın evi de diyebiliriz. Oradan çıkan yeni bir kitap ya da belki de yeni değil ama ben yeni gördüm. Dokuz Bulut Rüyası diye. Kitabın ismi de güzel, kapağı da güzel. Biliyorsunuz ki zaten bu Jaguar Yayınlarından son çıkan kitabı Kırmızı renkli kapaklı daha öncesi bahsetmiş. Kralın Laneti de çok eskiden Olvido'dan çıkmıştı. Yani o yüzden bu Olvido'daki kitapları da her zaman takip ediyorum. Ve son kitabımız ise Jack London Otobiyografisi. Bu da İş Bankası Kültür Yayınlarından. Eskiden biliyorsunuz ki bu kitapları ciltli basıyorlardı. Fakat artık ciltli basmıyorlar. Çünkü nasıl bassınlar? Benim burada, şurada aslında bir göz, şurada görüyor musunuz? Burada bir Nietzsche'm var. Bu ciltli. Ben bunu 2 yıl önce falan Amazon'dan 77 TL'ye falan almıştım. Ama tabii ki nerede artık o fiyatlar. Bunu da Jack London'da uzun zamandır basımı yoktu. Çevirmeni Yiğit Bey yıllar yıllar sonra artık tekrar çevrildi diye haber verince, duyurunca Twitter'dan hemen aldım. Aynı zamanda Nabokov da vardı. Nabokov da önceden iletişim yayınlarından çıkıyordu. Gene Yiğit Bey'in çevirisi. O da Alfa'dan tekrar çıkmış. Ben de o olduğu için bunu aldım. Bu arada Yiğit Bey de Ruth Öteki miydi? Evet, Biçimin ve Bişiğin diye hani böyle bir kitap okumuştum. Ya bu nasıl bir dil, bu nasıl bir dil falan filan diye heyecanlanıp yükselmiştim ya. Kendisi o kitabında çevirmeni. Evet, bir şey daha söyleyecektim. Onu unuttum. Bir çevirmen mevirmen, tam çevirmenlerden girince ne söyleyecektim? Kıvanç Bey çevirisiyle geliyor diye bir şey okudum. Ona bir yükseldim, heyecanlandım. Kitap neydi unuttum ya. Şu an unuttum. Aa hayır, unutmadım. Tamam, söylüyorum. Tamam. Tamam. Hatırladım. Kıvanç Bey, evet. Kıvanç Güney. Bu kitabın çevirmeni Kıvanç Güney. Peki Kıvanç Güney başka hangi kitapları çevirmiş? Bunlardan bir tanesi de benim canım yazarımın kitabı Chicago Mezbahaları. Evet, Kıvanç Güney. Hemen bunu da söyleyecektim. Tamam. Ben de diyorum ki yükseldim Kıvanç Güney, Kıvanç Güney neydi diye bunu buradan söyledim. Çevirmeni söylemeden atlamışım. Hala demek ki kendimize gelememişiz. Evet, okuduğum kitaplar bunlar. Aldığım kitaplar bunlar. Cuma rutinine tekrar dönüyoruz. Ama bir türlü yine adapte olup ya of, of falan filan dedim. Çamaşır makinesi çalışıyor. Makine bittikten sonra asayım da yapayım, yarın yapayım falan filan derken <laughs> ha gayret dedim Ebru, çek gönder. Bu şekilde de rutinimize tekrar kavuşmuş oluruz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın ve bugün cuma olduğu için ne söyleyerek kapatıyoruz. Mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.